iki bin yirmi beş L G S tayfa dersimize hoş geldiniz. Dersimiz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Peki burada sıfırdan başlayalım. Konu anlatımına başlayalım. Cebirsel ifade neydi hatırlayalım. Yani buna yabancı olduğumuz bir konu değil. En az bir tane bilinmeyen olmasını istiyoruz ve işlem olmasını istiyoruz. Bakın bir tane bilinmeyenimiz var. N, A, X gibi bilinmeyenleri kullandık. Evet, bunları biz değişken diyoruz. Bunlara biz cebirsel ifade diyoruz. Bunlardaki arasındaki işlemlere. Peki hangisinde alıştırmalara başlayalım? İki tane değişken kullanılmış bakalım. Bakın burada bir tane x'imiz var. Bu tane, bir tane y'miz var. Yani iki tane değişkenimiz var burada. Peki burada bir tane değişkenimiz var. O da a. Burada bir tane değişkenimiz var. Burada bir tanesi y oldu. Peki bir tane z, bir tane t'miz var. İki tane burada değişkenimiz var. N ve m iki tane değişkenimiz var. Yani bir, dört ve beş olduğunu söyleyebiliriz. Peki geçelim şimdi cebirsel ifadenin özelliklerine. Peki birinciden başlayalım. Arkadaşlar şimdi terimimiz neydi? Terim. Cebirsel ifadelerde toplama çıkartma işlemiyle birbirinden ayrılan ifadelere biz terim diyoruz. Bakın burada toplamayla ayrılmış birinci terim, ikinci terim. Burası işaretiyle birlikte alıyorum. Üçüncü terim. Bakın burada iki tane işlemimiz var. Artı eksi. Bunun bir fazlası bize terim sayısını verecektir. Yani üç tane terimimiz var. Peki geçelim şimdi o zaman ikinci tanımımıza, sabit terim. Sabit terim nedir? Cebirsel ifade olmayan, değişken olmayan ifadeye bakıyorum. Bakın sadece sayıdan oluşan bu ifadeye biz sabit terim diyoruz. Peki burada sabit terimimiz işaretiyle birlikte alıyoruz. Eksi bir. Burada bakın sadece sayıdan meydana gelen bir terim var mı? Yok. Burada sabit terimimiz yok. Veya da sıfır diyebiliriz. Peki geçelim katsayıya. Katsayımız nedir? Şimdi bakın burada cebirsel ifademiz, harfli ifadelerimiz vardı ya. Bunların katsayısına biz evet başındaki sayıya katsayı diyoruz. Mesela burada sekiz, burada eksi beş, burada altı olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki sabit terimi de katsayı olarak alıyoruz. Bunu unutmayalım. Peki geçelim şimdi benzer terimler nedir? Bu benzer terimler önemli çünkü bu benzer terimler kendi arasında toplanabiliyor veya çıkarılabiliyor. Örneğimize bakalım. Burada bakın eğer x karemiz varsa buradaki x kare ile benzer terimler. Burada y var bakın. Diğer tarafta y'miz var mı? Hayır. Eğer y küp varsa, diğer tarafta y küp varsa bunlar benzer terimler olmakta. Dolayısıyla bakın burada y küpler, y'ler olmaz ama x kareler olur diyebiliriz. Peki geçtik şimdi cebirsel ifadelerde uygulamalara. Tabloyu birlikte tabii ki hepsini doldurmayalım. Birkaç tanesini dolduralım. Geri kalanları siz doldurabilirsiniz. Peki bakın birinciden başlıyorum. Öncelikle bunu dolduralım. Terimler nelerdir? Tek tek yazalım. üç x kare, beş y ve eksi üç işaretiyle birlikte alıyorum. Katsayılar. X karenin katsayısı üç, y'nin katsayısı beş, Ve sabit terimi tabii ki alıyoruz. Sabit terimimizi aldık. Eksi üç değişkenler. Burada x ve y değişkenlerimiz var. Bunları alabiliriz. Peki bakın bir de şuradaki ifadeyi alalım şimdi. Terimlerimiz nedir? X kare. Burada bir tane y karemiz var. Bir de başka var mı? yirmi birimiz var. Tabii ki terimlerde sekiz katsayısını alıyorum. Onu unutmayalım. Katsayıya bakalım. X karenin katsayısı bakın bir şey yok. Orada bir vardı. Y karenin katsayısı sekiz ve sabit terimi yirmi bir olarak alabiliyorum. Sabit terim zaten yirmi bir olduğunu söylemiştik. Değişkenlerimize bakalım. Burada x ve y değişkenlerimiz var. Bunları alabiliriz. Peki geçelim bakalım. Şimdi buradan bakın şuradaki ifadeyi bulalım. Burada terimlerimiz nedir? üç a karemiz var. sekiz b karemiz var. Eksi yedi c, eksi d ve bir de neyimiz var? Eksi bir. Katsayılarımıza bakalım. Burada katsayımız üç, başka sekiz, eksi yedi, d'nin katsayısı eksi bir, unutmayalım onu. Bir de bir kere daha eksi birimiz var. Bu da zaten sabit terimdi. Değişkenlere bakalım. Bir tane A değişkenimiz var, B var, C var, D var. dört tane değişken bulunmakta burada. Peki bir tane daha yapalım hadi. Şu sonuncuyu yapalım. Terimleri yazalım. Eksi x kare, üç y kare, bir de neyimiz var? Eksi beş y'miz var. Katsayılara bakalım. X karenin katsayısı burada eksi bir işaretiyle birlikte alıyorum. Y karenin katsayısı üç, y'nin katsayısı eksi beş. Sabit terim, bakın x'siz y'siz ifade var mı? Sadece sayıda meydana gelen terim yok. O zaman sabit terimine sıfır deriz. Peki değişkenlere bakalım. Burada bir x değişkenimiz, y değişkenimiz var. Yani iki tane. Peki geçelim şimdi aşağıdaki ifadelere. Bunları biz cebirsel ifade olarak yazmaya çalışalım. Bir sayının karesi, bakın ben bu bilinmeyen sayıyı x diyebilirim. Karesi x kare oldu. beş fazlası x kare artı beş. Değişkenimiz eğer a olsaydı a'nın karesi artı beş olurdu. B'ye bakalım. Bu sayı örüntüsünün kuralını bulmaya çalışalım. Bakın öncelikle kaç kaç artmış onlara bakalım. beş, sekiz, üç artmış, üç artmış. O zaman demek ki biz eksi kullanalım. Hep üçün katı olacaksa. Peki acaba kaç fazla veya eksik ona bakalım. Bakın burası birinci terim. Ben bir yazdığımda kaç olmalı? Eksi bir olmalı. Peki x yerine bir yazdım üç. Eksi bir olması için burası o zaman sabit terimi eksi dört olmalı. Peki bir tanesini de deneyelim. bir, iki, üç, dört yazdığımda sekiz olacak mı? üç çarpı dört eksi dört dersek on ikiden dört çıkarttım bize sekizi verdi. Yani kuralını o zaman doğru bulmuş oluruz. Doğru bulduk. C'ye geçelim. Bir kenar uzunluğu, kısa kenar uzunluğu x, uzun kenar uzunluğu da y olan dikdörtgeni. Bakın şöyle bir tane dikdörtgen alalım. Kısa kenar x, uzun kenarda neymiş? Y. Çevre uzunluğu neydi? iki tane x artı y idi. Bunu bu şekilde yazabilirim.
Peki geçtik bundan sonraki sorumuza. Bir kenarı A olan bir karemiz. Bakın şuradan bir tane kare aldım. Bir kenarı A. Peki alana bakalım. Alana eğer hatırlayacak olursak bir kenar, diğer iki kenarı dik olan kenarı çarpıyorduk. Dolayısıyla alanın A kare olduğunu söyleyebilirim. Bir kenar uzunluğu B olan düzgün altıgen. Şimdi bakın şöyle yaklaşık bir tane düzgün altıgen çiziyorum. Bunların bütün kenarları eşit. Yani A burası. Düzgün çokgen olduğu için ne olacaktır? Tamamı A, A, A. O zaman çevremiz ne olacaktır? altı tane A eşittir. Peki aşağıdaki soruya bakalım. Cebirsel ifadelerde benzer terimleri yuvarlak içine alınız diye sorulmuş. A'dan başlayalım. Şimdi bakın burada x karemiz var. Diğer tarafta x kare var mı? Yok. O zaman bunu almıyorum. Peki bir öncekine bir sonrakine geçelim. Bakın y kare var mı? Evet, y kare var. Bunlar benzer terimler. Sabit terim, sabit terim var mı? Yok. Başka yok o zaman burada. Peki burada x kare var. Diğer tarafta var mı? Yok. X y, x y var mı? Bakın bunlar o zaman benzer terimler. Peki geçtik B'ye. A karemiz var. Bakın bunlar benzer terimler. A diğer tarafta yok. Sabit terim, sabit terim. Bunlar benzer terim. Bunlar benzer terim. Bunlar kendi arasında toplanabiliyor, çıkarılabiliyor. Peki B kare, diğer tarafta B kare var mı? Bakın bunlar benzer terimler. B diğer tarafta yok. Sabit terim, sabit terim. Bunlar da kendi arasında toplanıp çıkarılabiliyor. Şimdi arkadaşlar burada cebirsel karoları konuşalım. Bunu anlatmaya çalışalım. Şimdi burada kullanacağımız karolar genelde burada bize verilmekte. Şimdi bakın bir kenar uzunluğu x birim, x birim olan bir karemiz var. Bunun alanı nedir? X'in karesi. Dikdörtgenin alanına bakalım. Kısa kenar uzun kenarı çarpımı x'ti. Bunları kullanacağız şimdi. X, x eksi çarptım x kare oldu. Peki buradan x geldi. Burası bir birim, bir birim. Burası o zaman alanda bir olacaktır. Peki burada bir, iki, üç tane x karemiz var. bir, iki tane x'imiz var. dört tane birliğimiz var. O zaman toplarsak üç x kare artı iki x artı dört ifadesi bulunur. Peki aşağıdakilere de biz bakalım. Şimdi bakın bir tane a karemiz var. Yani buradaki uzunluklar A, A. Burası bakın A, burası bir oldu. Bunda da zaten bir, bir şeklinde yazabilirim. Burada iki tane neyimiz var? A'nın karesi. Yine iki tane neyimiz var burada? A'mız var. iki tane A. Burada da o zaman kaç tane? Bir tane birliğimiz var. Bunları bir toplayalım. iki tane A'nın karesi. iki tane A artı bir şeklinde yazabilirim. Geçelim B'ye. Buradaki cebirsel karolar nelerden oluşmakta? A'lardan oluşmakta. Bunun gibi kaç tane var? üç, beş tane. beş tane A'mız var. Yani buradan bir beş A geldi. Geçelim birliklere. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane birliğimiz var. Artı beş oldu.
Peki alttakine bakalım şimdi. Burada neyimiz var? Bir tane a kare, ikinci, üçüncü, üç tane o zaman a karemiz var. Bunlar a'ydı. bir, iki, üç, dört tane. O zaman dört tane a'mız var. Toplayarak yazıyorum. üç a kare artı dört a. Peki başka var mı? Başka bir şey yok. Bu kadar. Geçelim buraya bir tane a kare, bir tane a kare. O zaman iki tane a'nın karesi. Bunu aldım. Kaç tane birliğimiz var? üç tane. O zaman üç tane birliğimiz var. Artı üç şeklinde yazabiliyorum. Peki geçelim o zaman. Verilen cebirsel ifadeyi ben farklı farklı yazabilir miyim? Peki bakın şuradaki örneği bir inceleyelim. Y kareyi ben y çarpı y şeklinde yazabiliyorum. altı x kareyi bakın şurada birinci yazılış üç x iki x şeklinde veya da altı x'e x şeklinde ya da eksi altı x'e x şeklinde yazabiliyorum. dört x kare y kare bakın iki x, iki x ve y tekrar y ile çarparsam şöyle bakın dört x kare y kare olacaktır. Aynı şekilde dört x kare çarpı y kare şeklinde yazabilirim veya da dört y kare x kare şeklinde yazabiliyorum. Peki biz örneğimize bakalım. Bunlardan ikişer tane yapalım. Ben burayı şöyle yazabilir miyim? Birincisi kırk çarpı, burada a'yı kullandık. O zaman şöyle yazalım. kırk çarpı a kare çarpı b kare şeklinde yazabilirim. Veya da şöyle yapalım. Burasının bir tanesini bakın beş a kare şeklinde yazdım. Şimdi kırk olması için diğeri sekiz b kare olsun. sekiz kere beş kırk a kare b kare şeklinde yazabiliyorum. Peki ikinciye bakalım. Bunlardan da yine iki tanesini yazalım. Peki üç kere beş ben burayı on beş a kare şeklinde birinci terimimiz bu olsun. Çarpı ikincisi de b kare olsun. Veya da şöyle yapalım. beş tane a kare çarpı üç tane b kare olsun. Bunları ben çarpımları değişmeyecek şekilde istediğim şekilde parçalayabilirim. Alt taraftan bakalım bir tane. yetmiş iki x kare. Şimdi ben bir tanesini o zaman dokuz x kare aldım. Çarpı geri kalanlarda sekiz çarpı y çarpı z şeklinde yazabilirim. Peki başkasını şöyle yapalım. Bakın yetmiş iki birinci terim olsun. Çarpı y çarpı z ikinci terim ve diğeri de x kare olsun. Yani aynı şekilde dağıtabiliyorum. Öncelik sonralık fark etmez. Peki bu yetmiş iki yine yukarıdaki gibi dağıtabiliriz. Bunları boş bıraktım. Siz doldurabilirsiniz. Geçelim x kare, y kare, z kareye. Ben bunu şöyle yapıyorum. Bakın x çarpı y kare çarpı z. Bu birincisi olsun. Ne kaldı geriye? X kaldı. Bir tane x'imiz var. Bir tane de z kaldı. O zaman ikincisi de x çarpı z şeklinde yazabiliyorum. Peki başka nasıl yazabilirim? X çarpı y çarpı z kare. Bu birincisi olsun. Çarpı bakın z kareye aldım. Bir tane y kaldı. Bir tane x kaldı. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Çarpımları değişmez.
Şimdi geldik cebirsel ifadelerde çarpma işlemine. Tabii ki neyi kullanıyoruz biz? Burada çarpmayı toplama üzerine dağılma özelliğini kullanıyoruz. Örneği inceleyelim. iki x'e iki x'i çarptım. iki x'le üçü çarptım. Peki bakın öncelikle sabit sayıları kendi arasında çarpıyorum. iki çarpı iki dört oldu. X x'i çarpıyorum. Bunlar da üst ifadeler gibi düşünülür. Yani üstler toplanırsa buradan da x kare gelir. üç ile ikiyi çarptım. X'i bakın başka bir şeyle çarpmıyorum. Burada bir var diyelim. Buradan altı x gelecektir. Bunları da o zaman toplarsam dört x kare artı altı x olur. Peki yine burayı dağıtalım bakın. Buradan beş çarpı altıdan otuz x geldi. Buradan da beş çarpı dört, yalnız eksisi var unutmayalım. beş çarpı dört yirmi, eksi yirmi şeklinde yazabilirim. Bunu da siz inceleyebilirsiniz. Biz örneğe geçelim. Şimdi arkadaşlar buradaki birinci ifadeye bakalım. Yine paranteze şöyle dağıtırsam üç çarpı yedi yirmi bir çarpı x'imiz var. Eksi üç çarpı beş on beş, yalnız eksiyi unutmayalım. Bu şekilde çarpmayı toplama veya fark üzerine dağıtabiliyorum. Buraya dağıtalım. dört y beş x'e çarptım. Öncelikle dört kere beş çarptım yirmi. Y ile x'i çarptım. Bunlar çarpım şeklinde bu şekilde yazılır. Artı ile eksi çarptım eksi oldu. dört ile ikiyi çarptım sekiz. Y ile y'yi çarptım y'nin karesi oldu. Peki bunlardan bazılarını atlayalım. Benzer olanları. Bakın şurada belki işlem hatası yapılabilir. Eksi eksi ikisini de eksi ile eksi çarparsam burası artı olur. Buradaki ifadeyi dağıtıyorum. beş ile dört x'i çarptım. Burası yirmi x oldu. beş ile eksi üçü çarptım. Eksi on beş oldu. Peki geçelim bakın bir de f'yi şöyle dağıtalım bakalım tek tek. iki x'e iki x'i çarptık. iki çarpı üç altı. X x'i çarptım x kare. iki x ile eksi dördü çarptım. Eksi sekiz x oldu. Eksi üç ile eksi üç x'i çarpalım. Eksi dokuz x oldu. Yani üç ile üçü çarpıyorum önce. Daha sonra x'i başka bir şeyle çarpmıyorum. bir var diyelim. bir ile çarpmış olduk. Peki eksi dört ile eksi üçü çarpalım. Eksi eksi çarptım. Artı üç kere dört. Buradan da on iki gelir. Burada benzer terimleri kendi arasında toplayabilirim. Eksi sekiz, eksi dokuz. Bakın burada eksi on yedi x artı on iki şeklinde yazabiliyorum. Peki başka bir tane daha yapalım. Bakın bunu yapalım. Şöyle yine paranteze dağıtıyorum. X'e z'yi çarptık. X çarpı z. X'e üçü çarptık. üç x. Z ile eksi on ikiyi çarptık. Eksi on iki z. Ne kaldı en son? Eksi on iki ile üçü çarptık. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi oldu. üç ile on ikiyi çarptım. Buradan da otuz altı değeri gelecektir. Benzer terimlerimiz yok. Aynen bu şekilde kalsın. Son olarak da bakın burayı çarpalım. Eksi eksi çarptım artı oldu. Yani on ile üçü çarptım otuz z. Eksi ile artı çarptım eksi. on ile sekizi çarptım. Buradan da seksen değeri gelir.
Şimdi geldik cebirsel karo, karolarla çarpma işlemine bakalım. Şimdi bakın burada bir tane karomuz verildi, x kare. Burada bir karomuz verildi, x çarpı birden x olduğunu söyleyebiliriz. Peki bakın bize verilen işleme bakalım. Bir tane x'imiz var, bir tane de üç x artı birimiz var. Aslında bakın ben bunu öncelikle şöyle dağıtırsam ne gelecektir? X ile üç x'i çarptım, üç x'in karesi. X ile biri çarparsam buradan da bir tane x'imiz olacaktır dağıtırsak. Peki ben bunu nasıl yazarım? Bakın şöyle şuradaki uzunluğa bakarsam buradaki uzunluğumuz nedir? Buradaki uzunluğumuz nedir? Yani aslında buradaki alanı bulmuş oluyoruz biz. Peki şu kısa uzunluğa bakarsak x, uzun kenara bakalım. bir, iki, üç tane x'imiz var, bir tane birimiz var. Yani üç x artı bir şeklinde bunu ifade edebiliyoruz. Yani şekilde bakın bir kenarımız iki tane x'imiz var. Bir tane x, bir tane x, yani iki tane olmalı. Diğer kenarımızda dört tane x'ten bir tane birliği çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın şurada birliği içe yazdım. Yani dört x artı bir olsaydı şuradan artı bir eklerdik. Ama bir tanesini iç tarafa bırakmış olduk. Bu şekilde ben bunu yazabilirim diyebiliriz. Peki. Şimdi gelelim biz işlemlere, şöyle örnekleri yapmaya çalışalım. Burada karolardan bir tanesi bakın x kare, buraya da x olarak verilmiş. Öncelikle bakın ben bunun alanı nasıl yazarım? Bunu düşünmem lazım benim. Peki burası x. Peki şuradan devam edersek burada bir, iki, üç tane x'imiz var. iki tane birliğimiz var. O zaman ben bunu nasıl yazarım? Bir tane x, üç x artı iki şeklinde yazabilirim. Peki bunu da sonucu olarak alt tarafa dağıtarak yazalım. Şimdi dağıtırsam üç ile x'i çarptım. üç x. Peki bir de x'imiz var. O zaman üç x kare oldu. X ile ikiyi çarptık. Buradan ne geldi? iki tane x geldi. Bakın sağlaması yapalım. üç tane x karem yok mu benim? bir, iki, üç. Peki iki tane x'imiz yok mu? Evet. Yani o zaman doğru yazmışız. Peki alt tarafa bakalım. Şu uzunluğumuz neydi? X. Peki buradan bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane x'imiz var. X çarpı altı x. Peki bu içeri bakın şöyle bir tanesini çıkartmamız gerekiyor. Dışarı tarafta değil, içeri tarafta. O zaman altı x eksi bir şeklinde yazarsam şöyle dağıtarak yazıyorum. altı x kare eksi x olacaktır buradaki denklemin sonucu. Peki geçtik C'ye. Yine bakın buradaki verilen bölgenin alanı bulmaya çalışalım. Buradaki uzunluğumuz x, x, x'ti. Yani üç tane x'imiz var. bir, iki, üç tane x'imiz var. Yalnız bakın yine içeri tarafta bir birimlik. O zaman çıkartmamız gerekiyor. Dışarı tarafta olsa artı bir diyecektik. üç x eksi bir. Dağıtalım. üç x üç x'i çarpıyorum. üç ile üçü çarptım dokuz. X x'i çarptım x kare. üç x'e eksi biri çarptım. Eksi üç x olacaktır buradaki sonucumuz. Arkadaşlar konu anlatımı bu kadardı. Yani bundan sonra konu anlatımına örneklerle, testlerle devam edeceğiz. Bir sonrakinde görüşelim.
Şimdi geldi soru çözümüne arkadaşlar. Test sorularına bakalım birlikte. Birinci sorudan başlayalım. Cebirsel ifadelerde hangisinde iki tane değişkenimiz var? Peki bakın A'dan başlayalım. Bir tane değişken X, başka var mı? Yok. Peki B'ye bakalım. Bir tane değişkenimiz var X. bir, iki tane değişkenimiz var. bir, iki, üç, X, Y, Z. Bizden iki tane sormuştu. Doğru cevabımız C olacaktır. İkinci soruya geçelim. Hızlı bir şekilde. Yukarıdaki cebirsel ifadelerden hangisi ya da hangileri bir değişkenlidir? Peki burada bir tane değişkenimiz var. X. Burada iki tane değişken var. X ve Y. A, B iki tane. Burada bir tane değişken var. X yani bir ile dört olduğunu söyleyebiliriz. Burada doğru cevabımız D olacaktır. Geçelim üçüncü soruya. Peki bakın yukarıda bir cebirsel ifademiz var. üç değişkenli olduğu söylenmiş. Peki bir tane değişkenimiz var. X'in haricinde o zaman iki tane daha değişken olmalı. Şıklara bakalım. Bakın burada bir tane A, bir tane B var. Bir tane de bakın X vardı o zaman. dört A B eklersem burada üç tane değişkenimiz olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Peki geçtik diğer bir soru, dördüncü soru. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangisi üç tane terim vardır? üç terimlidir. O zaman iki tane artı eksi olmalı. Bakın burada bir, iki tane terim var. bir, iki, üç artı ve eksilerle ayrılıyordu. üç tane terim var. Doğru cevabımız B olacaktır burada. Peki geçtik o zaman sıradaki beşinci soruya. Cebirsel ifadelerden hangi ikisinin terim sayısı eşittir? Terim sayısına bakıyorum. bir, iki, üç tane terim var. bir, iki tane terim var. Artı eksilerle ayrılıyordu. bir, iki, üç, dört tane. bir, iki tane. Dolayısıyla iki ile dört olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabımız burada C olacaktır. Geçelim altıncı soruya. Peki aşağıdakilerden hangisi verilen cebirsel ifadenin terimlerinden biri değildir? Şimdi bakın terimler artı ve eksi şeklinde ayrılıyordu. altı x kare var. iki x y var. Eksi üç burada işaretiyle birlikte alıyorum. Bakın artı üç yok. Doğru cevabımız burada C olacaktır. Geçtik yedinci sorumuza. Yukarıdaki verilen cebirsel ifadenin sabit terimi seçeneklerden hangisidir? Sabit terim bakın yanında değişken olmayacaktı. Sadece sayı, o da altı. Doğru cevabımız A'dır. Peki sekizinci soruya bakalım. Katsayıları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Peki x karenin katsayısı, bakın burada bir şey yoksa ne vardı? bir vardı. X karenin katsayısı sıfırdır. Bu ifade yanlış. beş x y'nin katsayısı tabii ki beşti. Bu doğru. Y kare işaretine bakıyorum. Eksi bir. Evet, katsayı eksi bir. Katsayı arasında eksi beş yoktur.
Doğru, bizden yanlış sorulmuştu. Burada da doğru cevabımız A olacaktır. Peki geçtik o zaman sırada dokuzuncu soruya. Yukarıdaki verilen cebirsel ifadenin katsayıları toplamı kaçtır? Katsayılarına bakalım. Bakın burada hiçbir şey yoksa bir vardı. Burada katsayımız iki. Burada yoksa bir vardı. Toplamları bir, bir, iki. Toplamları dört olur. Doğru cevabımız C'dir. Geçtik onuncu soruya. Aşağıdaki ifadelerden hangisi on iki x y ifadesine eşittir? Yani ben bunu istediğim şekilde parçalayabilirim. Peki bakın üç ile üçü çarptım. dokuz oldu. Burada dokuz var mı? Hayır. on ikimiz vardı. üç ile çarparsam otuz altı burada var mı? Hayır. on iki, on iki zaten bakın burada vardı. X ve Y olmalı. Burası olmadı. Peki üç ile dördü çarptım. on iki. X ve Y'yi çarptım. on iki X Y oldu. Evet, burası olur. Doğru cevabımız D olacaktır. on birinci soruya bakalım. Hangisine eşittir? Çarpımları yirmi A kare B olacak. yirmi A B. A karemiz yok. Bu olmadı. Buraya bakalım, beş çarpı dört yirmi A B. Bu da olmadı. on, iki ile çarptım yirmi. A A A kare oldu. Çarpı B. Yukarıdakini verdi mi? Evet. Doğru cevabımız C'dir. Geçelim on ikinci soruya. Peki üçgenimiz var, dairemiz var. Bunun yerine hangileri yazılabilir? Peki bakın tersten gidelim. Şimdi sekizi ben iki çarpı kaç şeklinde yazabilirim? dört şeklinde. X ve Y'miz burada var mı? Yok. O zaman ben buraya dört x y şeklinde alabilirim. Buna göre o zaman üçgen dört x y olmalı. Peki burası burası olabilir. Peki diğerine geçelim. on sekiz üç ise altı o zaman burada olmalı. Daire içinde olmalı. X karemiz var. Peki bu da gitti. Ne kaldı? Y kare kaldı. O zaman burası ne olmalı? altı y kare olmalı. Yani burada olduğu gibi. Burada doğru cevabımız B olacaktır o zaman. Şimdi geçelim on üçüncü sorumuza. Şimdi çarpmaya bakalım. Çarpımı şöyle fark üzerine dağıtalım. altı çarpı üç on sekiz. altı ile eksi x'i çarptım. Eksi altı x oldu. Buna göre doğru cevabımız D olacaktır. Peki yine dağıtalım. üç a'yı şöyle paranteze dağıtıyorum. üç a ile iki a'yı çarptım. üç ile ikiyi çarptım altı. A ile a'yı çarptım a kare. üç a ile eksi çarparsam eksi üç a olacaktır. Buna göre doğru cevabımız B'dir. Geçelim on beşe. Paranteze şöyle dağıtıyorum tek tek. X eksi çarptım x'in karesi. X ile üçü çarptım buradan üç x geldi. Eksi iki ile x'i çarptım eksi iki x. Eksi iki ile üçü çarptım eksi altı. Bunları bakın aynı cins yani terimleri kendi arasında toplayabiliyorum. Buradan ne geldi? Artı x bir de eksi altımız var. Buna göre bakarsak buradan da bakın x kare artı x eksi altı doğru cevabımız burada C olacaktır. on altıncı soruya bakalım. Yine bakın şöyle dağıtım yaparsam ikiye üçe çarptık altı y kare.
ikiye eksi iki, eksi kaç oldu o zaman? Direkt çarparak yazıyorum. dört y oldu. Şimdi bir ile çarptım artı üç y. bir ile eksi ikiyi çarptık eksi iki. Bunları toplayabilirim. altı y kare, dört y, üç y. Bakın eksi var burada. Eksi bir tane y, eksi iki olacaktır. Bunları topladığımızda o zaman bakın hangisinde var burada? Şuradaki ifade yukarıdaki ifadeyle aynı. Doğru cevabımız A olacaktır diyebiliriz. Geçelim on yedinci soru. A'yı B'yi burada hesaplamaya çalışalım. Bakın A'yı ben şöyle yan tarafta yazıyorum. A çarpma işlemi var burada. X ile üç x eksi dördün çarpımı. X ile üç x eksi dördün çarpımı. Dağıtalım. Çarparsam üç x kare oldu. Çarparsam eksi dört x oldu. Peki diğer taraftan da B'yi hesaplayalım. B'miz nedir? X eksi iki ile beşi çarpıyorum. O zaman B'yi şurada yazdım. beş ile x'i çarptım beş x. beş ile eksi ikiyi çarptım. Eksi on. beş x eksi on. beş x eksi on. beş x eksi on. Bunlar değil. üç x kare eksi dört x. üç x kare eksi dört x doğru cevabımız A'dır. Şimdi geldik on sekizinci soruya. İşlem ağacına göre B yerine gelmesi gereken cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Şimdi öncelikle bakın burada ben çarpma yapıyorum. Paranteze dağıtarak şöyle çarpalım. X ile iki x'i çarptım. iki x kare. X'e biri çarptım. Artı x. Buradan da eksi bir ile çarparsam eksi iki x. Eksi bir ile biri çarptım. Eksi bir. Peki toplama işlemi var. Bu iki ifadeyi kendi arasında toplayalım. iki x kare, x kare. Topladık, ne oldu? üç x kare oldu. X, eksi iki x. Bakın eksi iki x de burada var. Ne oldu o zaman? Eksi dört x, eksi üç x oldu. Bir de neyimiz var? Eksi birimiz var. Peki buna göre bakalım. üç x kare, eksi üç x, eksi bir. Bakın burada verilmiş. Doğru cevabımız B olacaktır. on dokuzuncu soruya bakalım. Bir tane dikdörtgenimiz var. Alanı veren cebirsel ifade. Yani bu iki ifade bizden çarpılması isteniyor. üç x ile dört x'i çarptım. Yukarıya yazdım. on iki x kare. üç x ile eksi biri çarptım. Eksi üç x. iki ile çarpalım. iki çarpı dört sekiz x. iki ile eksi bir çarptım. Eksi iki. Bunları tekrar toplayalım. on iki x kare. sekizden üç çıkarttım. beş x. Bir de neyimiz var? Eksi ikisi var. Buna göre bakarsak bakın burada verilmiş. Doğru cevabımız A olur. Geçelim şimdi cebirsel karolarımız var. Bunun üzerine bakalım. X artı iki, x artı bir cebirsel ifadelerinin çarpımlarının modellenişi. Şimdi bunlar bakın şurası zaten x kare, x ve bir olarak verildi. X artı iki bakın bir tane x'imiz olacak. Peki şundan da bir birim bir birim ekleyelim.
Şimdi ben A'dan başlıyorum. Bakın şuradaki uzunluğumuz x'ti. Bunun bu e, uzun uzaklığı şurası bakın ne kadardı? X'ti. Burası bir, burası iki x artı bir oldu. Yukarıdaki x artı birimiz var mı? Yok. Peki bakın şuradaki uzunluğumuz ne kadardı? X. Burası ne kadardı? bir. Yani x artı bir geldi buradan. Buradan devam edelim. Burası x'ti. bir birim, bir birim. Buradan da şöyle yazalım. X artı bir çarpı x artı iki oldu. Evet bakın burası yukarıdaki aradığımız bölgenin alanı. Yani bölgeyi bu şekilde ifade edebiliriz cebirsel karolarla. Dolayısıyla doğru cevabımız burada B olacaktır. Peki geçelim yirmi birinci soruya. Şimdi üç x eksi beşimiz var. iki y eksi iki y artı dört x'imiz var. Sonucunda katsayılar toplamı bizden istenmiş. Şimdi birinci paranteze bakalım. Burada katsayıları kaçtı? Bakın üç ve eksi beş. Ben bunları toplarsam kaç geldi? Eksi iki. Diğerine bakalım iki ve dört. Bunları da topladım. Kaç geldi? altı. Çarpımları bize o zaman eksi on iki verecektir. Katsayılar toplamı. Buna göre doğru cevabımız C'dir. Geçelim yirmi ikinci sorumuza. Şimdi bakın yukarıdaki verilen modellemeye bakalım. Şuradaki uzunluğumuz x. Bunlar bir, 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 bir. Peki o zaman şöyle yazabilir miyim? X'in yanında dört tane birliğimiz var. Peki buraya bakalım. X, burası bir. O zaman x artı bir oldu. Buraya x artı bir şeklinde yazabilirim. Buradaki modellemeyi o zaman ben x artı dört çarpı x artı bir şeklinde yazabilirim. Bakın burada verilmiş. Doğru cevabımız D olacaktır. Arkadaşlar bunlar konu kavrama soruları, yani temel, orta seviyede. Bir sonraki videoda daha orta sorular, daha zor sorulara geçelim. Bir sonraki videoyu bekleyebilirsiniz.